Evet, bakalım yayın başladı mı? Evet, yayın başladı galiba. Güzel. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Arkadaşlar. Ses geliyor mu YouTube tarafında? Evet, bakalım yayın başladı mı? Tamam. Gelmiş ses. Güzel. Şöyle yapalım. Evet. Herkese iyi akşamlar tekrardan. Merhabalar. Şimdi değerli arkadaşlar şöyle yapacağız. Şöyle yapalım. Evet, Emre Yalçınkaya. Emre Yalçınkaya. Merhaba hocam. Herkes iyidir inşallah diyelim. Bir Bitcoin'e bakalım. Evet, Bitcoin bir yere kıracak arkadaşlar. Bakalım ne tarafa kıracak. Şu an biraz genişlete genişlete gidiyor ama bir yere kıracak gibi gözüküyor. Yani ne tarafı kıracağı henüz belli değil. Bu hareket devam ediyor. Şu 38.200 tarafı kırılırsa, yani şurası aşağıya sert bir şekilde 37.300'e gideriz, onu söyleyeyim. Yukarı doğru kırılırsa da özellikle 39'un geçilimi artık biliyorsunuz, 39.600'ü biliyorsunuz, söyledik. 39.600'ü deneyecek. İnşallah oralara da gelebilir diyelim. Şimdi bunlarla ilgili birkaç şey göstereceğim zaten size. Biliyorsunuz zaten ben Ethereum'u da paylaşmıştım. Kripto Efes'inden. Bir bunu paylaştım biliyorsunuz. Bu güzel bir şekilde hedefini buldu. Değil mi? Bunu biliyorsunuz zaten. Yani gerçekten güzel bir kırılım olmuş. Dün de konuştuk bunu. Kırılım yukarı doğru gerçekleşti ve çok ciddi bir marj bıraktı burada. Bugün de Ethereum'u paylaştım. Şuydu Ethereum'da. Bakın şuradaydı. Ya hedef dedim ya burası ya burası ya burası ya burası. Ne güzel söylemiş değil mi? Her yer var. <laughs> Öyle değil tabii. Bugün eğitim grubuyla da konuştuk bunu arkadaşlar. Çok net bir şekilde burada bir desteği gördük. Bunun için çizmiştim zaten. Ve buradan yukarı doğru hareketini gitti ve tamamladı. Onu da görelim. Burada mı çizmiştim onu ki?
Ha, burada çizmişim aynen. Bakın nereye gitti? Doğru 2800'e gitti. Burayı kırabilirse ki şu ana kadar kırmadı. Biraz riskli o bölge çünkü. Orayı 2800'ü konuştuk biliyorsunuz. Zamansallıkla hatta 2900 hedef buraya doğru gelecek. Eğer kıram 2700 tarafı kırıldığında, 2730'lar kırıldığında doğru buraya doğru gelecek arkadaşlar. Tekrar 2680'e kırarsa da 2612'ye inmiş olacak. Tekrar önemli bir bölge. Yani 2800-2600 bölgesi arasında şu an nereye tarafa gideyim diye bir yol çizmeye çalışıyor Ethereum'da. İnşallah yukarı doğru gider diyelim. Şimdi burada evet hem Bitcoin'i tekrar bir değerlendirmiş olalım günlükte. Bakın günlükte Bitcoin evet şu hareketi yapıyor hala. Şu hareketi devam ettiriyor. Ve bu harekette burada da bir tane şey çizdim biliyorsunuz dün. Şu şekilde bakın. Burası kırılacak mı kırılmayacak mı? Bunu göreceğiz. Yukarı mı kırılacak aşağı mı kırılacak? Yukarı doğru kırılırsa ilk hedef ve en önemli hedeflerden birisi 40.500 civarı. 40.500 geçildiğinde tabii 39.600 bakın 39.600, 40.500, 42.500 en önemli seviyeler arkadaşlar. Sonrasında işte bu 43.800 ve 45 ana yani kırıldığı ana nokta şu 45'in üzerine atmadan 45.700'lere gelmeden de rahat nefes alamayacağız. Şu anda bir tepki veriyor. Tepki güzel ama devamının gelmesi gerekir. Burası kırılırsa aşağıya tekrardan 32.500'e doğru gideriz. Onu söyleyeyim. Bakın çok net söylüyorum. Buradan 6000 puan aşağı gideriz. Aşağı doğru kırılırsa. Onun için inşallah bunu yaşamayız. Ve 42.500'ü kırıp 39.600, 42.500'ü kırıp ondan sonra yukarı doğru hareketimizi devam ettiririz diye umalım. Ethereum biraz daha sert tepki veriyor. Bunun sert tepki vereceğini söylemiştik zaten biliyorsunuz. Daha düşerken şuralarda. Ama tabii bu tepkinin daimi olması lazım. Bu 2800'ün üzerinde kalıcı olması lazım arkadaşlar. 2800'ün üzerinde kalıcı olursa bakın 3000 ve sonrasında da şuradaki 3300 seviyesi en önemli seviyeler. Buraları kırdıktan sonra özellikle 3300'e attığında bence güzel bir şekilde hareketler olabilir. İnşallah da öyle olur diyelim arkadaşlar. Evet, şimdi bunun yanında neye bakacağız? Shiba'ya bakacağız tabii ki. Screen Trading merhaba. Evet, şurada da bir Shiba'ya bakalım. Shiba'yı koymamışız.
Evet, Shiba'da 2000'in altına düşmediği sürece sorun yok. Onu söyleyeyim. 2000'in altına düşerse sıkıntı olur. Net bir şekilde. Bunu ifade edelim. Daha önce söyledik zaten. Eğer buradan 2700'e doğru bir hareket yapabilirse 3000'in üzerine attıktan sonra tekrar 3500 ve 4000 seviyelerini deneyebilir. Bu da güzel olur. İnşallah o hareketi yapabilir arkadaşlar. Bunun dışında sizlerden gelen sorulara da bir bakalım. Sol'e de bakalım. USD. Evet, Sol, evet, hareketi başlamış. Güzel. Hareketin devamının gelmesi gerekiyor. Tabii çok aşağılarda arkadaşlar. Yani şu seviyeler bayağı aşağı seviyeler. Bir dönüş hareketi var mı? Evet, var gibi gözüküyor. Onu söyleyelim. Emin miyiz hareketten? Daha henüz emin değiliz. Yani ben 125'leri geçmeden emin olmam. Onu söyleyeyim. Ama güzel. Hareketin böyle olması güzel. Asıl nefes alacağımız nokta arkadaşlar, bakın yeşille çizili görüyorsunuz 143 ve sonrasında 150'yi geçtiğimiz zaman arkadaşlar, 150'yi geçtiğimiz zaman o zaman şu seviyeleri konuşuyor olacağız. 200 seviyelerini konuşuyor olacağız. Çok var ya. Çok var. Şu 185'te çıkın diye yalvardım ya. Bak şimdi bugünler aklıma gelince üzülüyorum gerçekten ya. Yani 185'inde ben burada çıktım ya. 230'un altında durmayın dedim. En kötü 200 dedim. 185'in altında hiçbir şekilde durmayın dedim. Bakın nereye geldi ya. Üzücü değil mi sizce de? Çok üzücü. İnşallah kısa sürede toparlar ama yolu uzun. Bir 125'in üzerine atması gerekiyor. Ama şuralardan alabildiyseniz güzel, yani güzel bir marj olmuştur. Ama elinde olanlar için, buralarda stop olmayanlar için de gerçekten üzücü bir durum. İnşallah artık bu düşüşlerde size stop olun dememin ne kadar önemli olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Stop, stop, stop arkadaşlar. Stop candır. Stop candır arkadaşlar. Stop olmayı öğreneceğiz. Yapacak bir şey yok. Yoksa daha çok böyle sıkıntılarımız olur. Bir bakalım neler var, neler yok. Evet, Mehmet Dinçer merhaba. Nagihan Hanım merhaba. Mehmet Hocam, Ahmet Avur selamlar. Murat Emir, Taha Hocam selam. Mehmet Kılıç merhaba. Yayın donuyor mu?
Tamam, biraz geri alırsınız arkadaşlar. Yayını donmuyormuş. <laughs> Ya bu neden olduğunu ben bilmiyorum inanın. Yani şu an mesela var mı donma?
Şu anda bir tepki veriyor. Tepki güzel ama
Burada yok. Biraz yayını geri alın. Geriden takip edin isterseniz. Öyle donma olmayabilir. Sekmeler, benim sekmeler sönülmez ya. <laughs> Rakip Hocam merhaba. Hoş geldiniz. Mehmet Hocam, Savaş Hocam. Evet. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Şöyle yapalım o zaman. Evet. Şimdi evet, sanırım bir sıkıntımız yok artık burada diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi sizlerden gelenlere de bir bakalım. Merhaba Sebahat Hanım. O gün hocam donuyor mu? Vallahi neden donuyor ben de anlamadım ki onu. O kadar donma neden olur? Yine. Bir şey deneyeceğim şimdi. Bir şey deneyeceğim şimdi. Belki böyle daha güzel olabilir arkadaşlar. Evet. Şimdi değerli dostlar. Evet. Dondu mu? Donsun donsun. Biraz donarak yayın yapalım. <laughs> O benlik bir şey değil arkadaşlar ya. Evet. Başka var mı? Herkes yayın donuyor diyor ya. Yani soru yok. Okey. Soru yoksa güzel. Hemen hızlıca yükselenlere, düşenlere bakarım ben de. İyi olur. Oo, bu ne? Aha. Gomiki alarm çaldı arkadaşlar. Gomiki. Oo, güzel bak. Güzel hareket. Gomiki güzel bir hareket yaptı. Bakın alarm çaldı. Eğer ki 4000 üzerine atarsa bence Gomiki güzel olur. Bakın bu Gomiki 4000 üzerine atarsa tekrar ralliye kalkabilir. Onu söyleyeyim. Tekrar 5000 5500'leri deneyebilir. Hazır alarm çalmışken de bunu söylemiş olayım size. Ha, Gomiki BTC alarm çalmış. Bu değil. Bir de USDT'si de gelmiş. Benzer zaten değil mi?
Aynen. Yani BTC güzel alarm çalmış. Ha. 100'ün üzerine gelirse bu da 100'ün üzerinde güzel arkadaşlar. 100'ün üzerinde birden hareket etmeye başlayabilir. USDT de 4000'ün üzerinde güzel. Bu aklımızın bir köşesinde olsun. Bu AGL'de ne? Evet, bir hareket yapıyor. Bakalım devamı gelecek mi? Bunu bilmiyoruz. Labs dün de bir konuşmuştuk. Yani biraz daha bekliyor. Güzel hareket. Bakalım devamı gelecek mi bunun? Bak bu VDX'in hareketi çok güzel. Pyro mu bu? PYR. Fena değil. Bak beğendim. Bunu beğendim mesela. Bu güzel. Arkadaşlar güzel. 16'ya doğru giderse oralarda kalıcı olursa daha güzel olur. Bak bir güzel harekette burada bundan gelmiş. Ne bu? BTRS T. Vay bak güzel hareket. Sert hareket yapabilir. 52 liralardan gelmiş. Bakın çarpı 10. Tara. Tara dönmeye çalışıyor. Tara benim sevdiğim projelerden birisi. QSP hala mı gidiyor ya? İnanılmaz. İnanılmaz. Ama bir şey yiyecek tabii. Mutlaka bir düzeltme yiyecek arkadaşlar. Çok sert gitti çünkü bakar mısınız? Müthiş. Müthiş gitti yani. Çok iyi. Bir düzeltme yaparsa değerlendirmek lazım onu söyleyeyim. Burada ne var? Evet, bu da buradan dönmeye çalışıyor. Ne bu? GTC. GTC'yi daha 11.50'yi falan geçmesi lazım. Citon'a bakalım. Evet. Bir şey yok. Sol, Mina. Sol'u bakmıştık. Mina da toparlamaya çalışıyor. Bakalım bir Mina şuraya geçebilirse 2.80 3'ün üzerine atabilirse belki toparlanabilir. Audio. Ona da bakalım. Evet, biraz Alice'te tepki var. Süper USDT. Aa bak Süper de hareket etmeye başlamış yine. Güzel. Bunda henüz bir şey yok. Data. Evet güzel. Güzel. Bak hareketlenmeye başladılar. İnşallah bunların hareketi de devam eder arkadaşlar. İnşallah öyle olur. Evet güzel. Mbox. Mbox'a da bakalım. Ne oldu Mbox ya? Mbox bir aralar güzeldi değil mi? Yok. Daha hareket bile yok. Diplerde takılıyor. Bir hareketini görelim bakalım. Daha diplerde arkadaşlar. Daha 4'ün üzerine atmadan hareket gelmez bunu, onu söyleyeyim. Evet. Başka ne var? Sushi, QE, Ant. Bakalım bir.
Evet, sushi maalesef diplerde buradan dönebilir mi bilmiyorum. Bir dönme isteği var. Burası dipse en azından şu bölgeyi geçebilirse, bakın şu bölgeyi 5.50 bölgesi burası. 5.50 bölgesini geçebilirse 5.40, 5.50. Ondan sonra şöyle bir 7'ye doğru hareket edebilir. Devamı gelirse 8'leri görür. Ama şu an burada henüz bir al hareketi ben göremiyorum net olarak. Net olarak göremiyorum. Bir tepki var ama net değil. QE evet 55'lerde, diplerde. Bakalım inşallah yukarı doğru bir kırılım gerçekleştirir. 100'e doğru hareket eder. Şu an 50'lerde. Şu an onu bir çok yapabileceğimiz bir şey yok. Evet, Ant yine bakın dirençten dönmüş. Gördük mü? Doğru bir yerden dönmüş. Bakın 7.80'den dönmüş arkadaşlar. 7.80'i geçebilirse o zaman 9 ve 10'lar gelecek. 10.70'e kadar yolu var. Bunu da göreceğiz bakalım. Ama buradan geri dönerse, duramazsa, yani 7.50'nin altına sarkmış şu anda. 7.45'in altına sarkarsa arkadaşlar tekrardan bu 5.60'lara doğru gelmek isteyebilir. Bunun için Ant'a dikkat edin. Ama bu kısa bir düzeltme de olabilir. Çok şey değil şu anda. Yani çok net olarak göremiyoruz bunun ne olduğunu. Kısa bir düzeltme de olabilir. Eğer öyleyse burayı da kırıp yukarı doğru güzel bir şekilde devam edebilir. İnşallah da yarın öyle olur diyelim. Evet, başka Kadena'ya bakalım. Merhaba Uğur Eren Hocam. Kadena'ya da bakalım. Evet, Kadena bakın önemli bir noktada. Bence şurayı yani 6.90 yani 7 diyelim işte. 7'nin üzerine atabilirse güzel olur. O zaman güzelleşir yani. Ama 7'nin üzerine atamazsa altında altına sarkmaması lazım. Çünkü o zaman direkt 5.30'lar gelir. Zaten 5 tarafı kırılırsa aşağısı biraz sıkıntılı. Bakın 4.50'den dönmüş. Dönmezse daha aşağılar var. Bakın buraya kadar 2.80'lere kadar düşme durumu var. Bu 9'un üzerine atmadan arkadaşlar toparlamaz. Onu söyleyeyim. 9'un üzerine atmadan maalesef. Maalesef, maalesef, maalesef. Yapacak bir şey yok ona. Evet, daha buraları falan kırması lazım. Daha çok arkadaşlar yolu. Yolu biraz uzun.
Sol long'tasınız. 111'den girdiniz. Yani bekleyeceksiniz yani. 100'ün altında çok durulacak gibi gözükmüyor yani. Çıkayım mı zararını bekleyeyim mi arkadaşlar? Biz burada al sat tavsiyesi vermeyiz ki. Yani girin çıkın öyle bir şeyler demiyorum. O beni aşar. Arkadaşlar ben öyle bir şeylere girmiyorum. Onlar sizin kendi kararınız. AVAX, Lina, QE'ye baktık. DOT'a bakalım bir de. Lina mı Luna mı? Lina. Lina diye bir şey mi var? Varmış. DOT'a da bakalım. Evet, AVAX da diplerden dönmeye çalışıyor işte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada bakalım ne tarafı kırılacak. Buraya doğru kırarsa yukarı doğru bir 90 hareketini bekleyebiliriz. Aşağı doğru kırılırsa tekrardan 55'lere doğru gelebilir. Burada önemli seviyelerden bir tanesi 75 seviyesi. Bu 75-76. Buraya geçebilirse 90'a doğru bir hareket bekleyebiliriz arkadaşlar. Yani burada artık 70'in altı sıkıntılı olur arkadaşlar. 70'in 68'in altı sıkıntılı olur. Çok durmamak lazım. Lina'ya bakalım. Evet, Lina'da bir tepki almış. 250'nin üzerinde durduğu sürece güzel bence. Ama 250'nin altına sarkarsa 200'ün altında zaten durmamak lazım. Daha doğrusu 220'nin altında durmamak lazım. Eğer 300'ün üzerine atabilirse biraz rahatlar ve şöyle 400'e doğru bir hareket yapabilir. Bunun için de biraz zamana ihtiyacı var. Evet, burada bir şeye bakalım. Ne bu? DOT. Evet, DOT zaten 32 dolarları geçmesi lazım. Burada söyledim bunu defalarca biliyorsunuz. Bakın, geçirmedi 32 doları, değil mi? Eğer 25'i geçerse o zaman tekrar hareketlenir. Ama 25'i geçmesi için de şu an erken. Bana kalırsa 18'in altında durulmamalı. Eğer ki şöyle bir 20'nin üzerine atabilirse 23'e doğru hareket 25'i geçtikten sonra daha iyi olabilir arkadaşlar. Başka? Arkadaşlar stoptan anlamıyorsunuz. Nasıl işi yapıyorsunuz? Ertaç hocam. Ertaç mı bilmiyorum isminiz ama yani Yani çok tehlikeli işler yapıyorsunuz. Stop'tan da anlamıyorsanız neye göre alıp satacaksınız? Stop'tan alamıyorsanız şunu yapacaksınız. Spot'ta oynayacaksınız. Kaldıraça hiç girmeyeceksiniz. Atıyorum güzel olan ya hacimli olan ilk 10-20 coinlerden alacaksınız. Mesela AVAX gibi, Sol gibi atıyorum. Bunları alın demiyorum da. Coin market'e girin. İlk 20 hacimli olan, en fazla hacimli olan onları alın. Şu an düşük zaten onlar. Alın ve bekleyin. Yani yapacağınız şey bu olacak. Dip mi bilmiyoruz buralar ama dip olduğunu düşünüyoruz. Daha da düşerse o zararı bekleyeceksiniz. Ama hani hiçbir şey bilmeden kaldıraçla oynamak direkt dik olursunuz. O paralarınız yabana gider. Eğleneceğiniz, yemek yiyeceğiniz paralar gider. Arkadaşlar üzülürsünüz. Evliyseniz çoluğunuzun, çocuğunuzun rızkıyla oynamış olursunuz. Gerek yok bunlara. Yani sizin yaptığınız kumar olur arkadaşlar. Onu yapmayın yani. Hiç gerek yok. Yani stopu bile bilmiyorsanız ona gerek yok arkadaşlar. Ha bak ICP'ye bakalım. ICP bir ara bir tepki vermişti. Ne oldu o? ICP tepki olarak kalmış. Yani şu çizginin üzerine geçmeden ICP'ye giriş yapmayın arkadaşlar. Bakın şu çizgi. Çizdim ben bu çizgiyi. Bu çizginin üzerine geçmeden hiçbir şekilde ICP'ye giriş yapmayın. Gerek yok. Dibin dibi var çünkü. Biliyorsunuz bunu defalarca konuştuk. ICP'de işte ya burada şu yapmak lazım. ICP'ye 1 dolar at. 1 dolar al. 1 dolar. At 20 doları. Gerçekten bu tepelere gidecekse bu arkadaş tekrardan geldiği yere yani 20 dolar.